Öncelikle Google Play Store'dan Trust Wallet indiriyoruz. Şurada yazdığınız zaman çıkıyor zaten Trust Wallet. İnsin arkadaşlar, bekleyelim. Hemen iniyor zaten, basit. Aç'a basıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten bir cüzdanım kısmı ve yeni bir cüzdan oluştur kısmı var. Daha önceden cüzdan oluşturduysanız buradan zaten bir cüzdan kısmından girişinizi yaparsınız. Yeni bir cüzdan oluşturmak isteyenler için buradan basıyoruz arkadaşlar. Burada hizmet şartlarını kabul ediyoruz. Devama basıyoruz. Burada cüzdanınızı yedeklemek için bizden kurtarma ifadelerini kaydetmemizi isteyecek arkadaşlar. Bunu not defterine falan kaydetmeyin. Telefonda ya da bilgisayarda barındırmayın. Bir kağıda yazmanızı öneririm. Çünkü hackerlar telefonunuza ya da bilgisayarınıza sızarsa bunu çalıp kripto paralarınıza erişebilirler. Şimdi buradan devam basıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada size 12 tane kelime veriyor. Bu 12 tane kelimeyi bir kağıda yazın, saklayın yani güzel bir şekilde. Telefonda bulundurmayın. Hackerlar telefonunuza ulaşabilirse çalar. Size verdiği 12 kelimeyi kağıda yazdıktan sonra arkadaşlar bu kısma gelip burada doğrulama işlemini yapıyorsunuz. Sırasıyla kelimeleri giriyorsunuz ve devama basıp cüzdanınızı açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanımızı oluşturduk arkadaşlar. Tamamlandıya basıyoruz. Buradan bildirimleri isterseniz açabilirsiniz. Ben açmayacağım şimdilik. Kapatıyorum arkadaşlar. Yeni cüzdan eklemeyi de göstereyim şuradan. Ayarlar, cüzdanlar kısmından artıya bastığınız zaman tekrar ana sayfaya atıyor. Oradan yeni cüzdan ekleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi arkadaşlar bu cüzdanı ne için kullanacağız? Genelde bu cüzdanı Ethereum üzerinden tokenler almak için ya da kendi coinlerinizi burada saklamak için kullanırsınız. Biz bunu airdroplarda kullanacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken şu. Bizden genelde Ethereum adresi isterler. Ethereum adresi istedikleri zaman şu Ethereum'a basıyoruz arkadaşlar. Burada kopyala dediğimiz zaman bizim Ethereum adresimizi burada gördüğünüz gibi kopyaladı. Buradan ala bastığınız zaman şurada QR kod olarak da kopyalayabilirsiniz. Ama bu bizim işimize yaramayacak. Biz sadece kopyala deyip arkadaşlar alıyoruz. İşte orada airdrop'u isteyenlere gönderiyoruz. Genelde Ethereum üzerinden gönderirler ama başka coinler de var burada. Yani buradan ekleyebilirsiniz de istediğinizi. Cüzdan bu kadar arkadaşlar.